Arkadaşlar şimdi Türkiye maçı başlayacak. Türkiye Amerikan maçı. En sonki maçta yani iki birlik bir e, kazanamazlık yaşamıştık. Öyle diyeyim. Yani galibiyeti alamamıştık. iki bir yenilmiştik. Şimdi bakalım. Ödeşebilecek miyiz? Ödeşebilecek miyiz? Belki biz iki bir yeneriz. Arkadaşlar sizce maç kaç kaç biter? Yorumlarda yazın. Bekliyorum ve şuradan şu like butonuna basmayı unutmayın. Şurada herhalde. Basmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlıyor.
En çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsi Burada Survivor'ı sundu.
Arkadaşlar. Şu reklam değil arkadaşlar. Arkadaşlar başlıyor şimdi, gene diyor. Arkadaşlar bak başlıyor.
Heyecanı başlıyor.
Arkadaşlar başlıyor. Hazal!
İyi akşamlar sevgili seyirciler.
Gel Hazal!
Amerika Birleşik Devletleri Türkiye A Milli Futbol takımımız Connecticut eyaletindeyiz. East Hartford'da Pratt and Whitney Stadyumunda Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk on biri ekrana geliyor.
Arkadaşlar bak başlıyor şöyle. Antrenman yapıyorlar. Çek lan şunu.
yirmi beş Matthew Fries Matthew, on altı Freeman, üç Kaptan Richards, on iki Robinson, yirmi yedi Arston, on beş Tony Cardozo, on dört Luca de la Torre, altı Jack Macklin, on yedi Malik Tillman çok tehlikeli, on Diego Luna, yirmi dört Patrick Agyemang.
Kardeşim. Tamam. Böyle ilk on birde gösteriyor. Bir dakika. Tamam.
Önemli golcüsü Birleşik Devletler'in. Ve işte Ay Yıldızlı ekibimiz, A Milli Futbol takımımız on iki Berke Özer, iki Zeki, üç Melih, dört Kaptan Çağlar, on üç Eren altı Orkun, on altı İsmail, on Arda Güler, Oğuz yirmi numaralı Oğuz, yedi Kerem, on bir Kenan.
Bura Amerika mı? Ha. Berke Özer, Zeki Çelik oynuyor. Merih Demiral, Çağlar, Orkun, Kerem, Arda oynuyor. Kenan. Kalede Berke mi var? Ne alaka bu arada? Eren Elmalı var. Söylemiştim.
A Milli Futbol takımımız böyle diziliyor sahaya.
İsmail var. Abi hepsi şuradalar.
Birazdan tekrar birlikte olacağız.
Ve evet arkadaşlar.
Milli maç heyecanı devam ediyor.
Maç başlayacak. Maç nasıl gidecek hadi bakalım. <laughs> İnşallah güzel geçer arkadaşlar. Siz belki bu videoyu maçtan sonra izlemiş olabilirsiniz. Hadi. Hop hop hop. Nasıl yapıyorlar? Hop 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 hop. Bye bye arkadaşlar.